Öncelikle bizim arkadaşlar, ben Güzel Çocuk kanalından bu sabah sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Araya ben de sıkışayım, ben de varım.
Ve ve arkadaşlar yiyen gelsin adlı bir harita oluşturdum. Supercell'e gönderdim. Güneş buna oy verdi.
Beğendim. Ama benimkini de beğenin.
Evet arkadaşlar. Ve yeni kulübümüze katılmayı unutmayın.
Arkadaşlar kulübümüze girmeyi
Gizemli çocuk.
abone ol.
<laughs> Niye sen böyle bir şey yazdın?
Ya canım istedi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ben bütün hesaplarımı buna katacağım ve üç beş ha, hatta yedi tane hesabım vardır en fazla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar karakter seçeceğim. O zamanlar durduracağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yeni iki tane karakter çıkardım. Hatta dur Frank'le gireyim.
Onu bay.
Onu bir sonraki video göstereceğim. Hadi iyi seyirler size.
Lan.
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar, arkadaşlar at beni. Hadi gel. Hadi gel. Gel hadi gel. Aha değil. Güneş. Güneş. O vurdu mu? Bum. Ben alanda vuruyorum. Arkadaşlar. Bir sonraki run. O, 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 o. Her yeri kırsaydın.
Dur bekle, kaç tane yük oluyor? Bütün bütün yükleri al. Dur sen de ulti kasayım.
Şu an.
Özel gücümü kastım. Bütün yükleri sen al. Tamam.
Toprak. Tamam. Ol.
Onu ben atmadım vallahi.
Evet.
At sen, al şunu.
Evet bakalım kaç atacağım ben.
Dur bekle, ben sana kaç atacağım merak ediyorum.
Gel. Bir vurdum.
Neden böyle bir şey yaptın?
Tek attır ha.
Hadi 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 arkadaşlar, yeni harita oluşturalım.
Arkadaşlar.
Yeni harita oluştur. Mustafa.
Yok. Hayır. Arkadaşlar bu sefer üç bot açıyorum.
Hayır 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 hayır. hayır. Ee, şey aç.
Topla topla. Ya güneş ya.
Se Toprak zaman makinesine gitmemiz lazım.
Ya güneş.
Dur bir etkinliklerden.
Silahlar.
Neyse oynayalım.
Zaman makinesinde buluşalım.
Hazırım.
Evet.
Ve haydi hayırlısı. üç, iki bot var.
İki bot mu?
Ay üç bot.
Ben ne diyecektim, matematiğin ne kadar da sıfırmış. Ben gidemiyorum la ortaya. Dur hemen şuradan gireyim.
Gel, gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver.
Ne?
Gel. Gel hadi gel hadi gel.
Tam orta çakacaktın ki öldün.
Neyse ben çıktım.
Gel gel gel.
Tamam. Tamam, adamlar birbirlerine.
Botlar birbirini öldürür.
Nerede lan benim tişörtüm? Ver lan şu.
Kafanın üstünde.
Hadi oynayalım, hadi devam et. Hadi. Ya öl öl, gaza öl gaza.
Arkadaşlar.
Yüzbaşı Çiğdem.
Ne dediğini arkadaşlar ben de anlamadım.
Çok internet kasıyor arkadaşlar. Hop. He bebe.
Ne dediğini hiç anlamıyorum arkadaşlar.
Aynen he. Ben öldüm.
Yok. Diğer adam nerede bana söyler misin?
Tamam, diğer adama hemen bakayım.
Dur. <laughs> Ona bir troll hazırlayacağım.
Dur. Arkadaşlar hile ekranı hazırladık.
Lan ben niye gözükmüyor?
Anne kendime isim buldum. Yüzbaşı Çiğdem.
Bir dakika şurada.
Tamam, benimki biraz iyi. Oğlum onu sen mi yaptın? İçinden geç.
Of, fena oldum.
Hadi yerine başlayalım.
Arkadaşlar bu sefer farklı bir karakter seçeceğim.
Ben de farklı karakter seçeceğim.
Dur dur. Arkadaşlar karakterimi seçtim, söylemiyorum. Gizli çünkü. Bu sefer iki bot daha açıyorum ve toplam beş botumuz oluyor.
Hadi. Başla başlayalım.
Lan.
Hadi başlayalım.
Evet girdi.
Ama benimkisi başladı. <clears throat>
Hiç beni yenemeyecek bu güneş.
Emin misin? Ben mi seni yeneceğim, sen mi beni yeneceksin?
Bence Güneş kazanır.
Güneş kesin kazanır.
Deniz! Hazırım. Yüzbaşı Işıktan hazır.
Öl. Hadi öl. Hadi hadi çıkın.
Hop Rosaşa.
Ama benim can kayıp.
Şak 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 şak. Of.
Mustafa hadi oynayalım. Hızlı.
Güzel güzel güzel. Hızlı maç başladım. Bir adama fake atacağım.
Silahımı bulamadım.
Bakalım kim, hangi keriz bana. Hangi keriz bana dalacak şimdi. Orada oyun bir kastı.
Hadi hızlı oynayalım.
Silahını bulamazsan yüzbaşı.
Arkadaşlar güzel gidiyorum şu anda dek.
Toprak bana lordum dedi.
Yeni karakterimizi seçiyorum.
Yüzbaşı çiçek lan.
Evet, boys. Söyleme. Hazıra bastım.
Ben hazıra bastım. Hadi bakayım. Maç başlasın.
Ama adını Bana lordum diyeceksin. Ben de sana yüzbaşı çiçek don diyeceğim.
Bundan sonra benim adım Yüzbaşı İçlik Don.
Ya öldüm.
Kaptan Dişik Don gibi.
Yok artık.
Yüzbaşı çiçek don karşı kaptan dişik don.
Abi canım azken niye daldım ben?
Kim kazanır? Yüzbaşı çiçek don.
Dur ben kendimi öldürteyim. Tamam öldüm.
Bir de bana lordumuz, lordum
Şuna ben ne izliyorum?
Ben kendimi öldürttüm sana.
diyeceksin.
Gel. Gel.
Ben o beni.
Onlar hala.
Hazırım arkadaşlar.
Hocam hadi maça başlayalım. Ben de hazır verdim. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım. Ama benimkisi başladı bile. Mustafa'nın kaçısı.
What's this?
Bana lordumuz diyeceksin. Bana lordum diyeceksin.
Deniz. Deniz. Ah, doldur ama. İşim bitti.
Emin misin? Ben mi senin için bitirdim yoksa sen mi?
Oğlum birazdan işim bitti.
Gel beni al. Al.
Kafayı yiyeceksin oğlum. Seni izleyeceğim. Arkadaşlar yenildik. Şansa bakar mısınız?
Yok ya babamı ye. Whee!
Sana diğer oyuncu nerede söyleyeyim. Bot üç çalılarda dolaşıyor. Oradaki çalılarda.
Kill me?
Yes dedi. Sen yes dedin kill me de. Ama güneş vuran işim bitti. Bakma. Oğlum vuran işim bitti. Ultimi kastım mı işim bitti Brand. Senin biraz ulti kasalım.
Ultiyi kastım bak senden. Yüzde yüz. Bir gelsene yanıma. Bir gel. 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 Gel, o kadar kişi arasında benim buldu işte. Beni şu anda görüyor güneş kesini.
Neredesin ki, göremiyorum.
Hı? Dalga geçiyor. Gel. İşim bitti.
Oho, sen Nita'yla bana arkadaşlık atarsan tabii ölüyorum. Ne oldu, sen de öldün Nita'ya botan.
Fii. Oğlum. Oğlum. Haksızlık yaptı. Benim canım azdı, haksızlık yaptı.
Lan benim sen de e, şey Nita'yla e, takım olurken iyi.
Oğlum ben Nita'yla takım olmadım.
Ya git adamla adamla bana da oluyordun lan bildiğin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni karakterimi seçeceğim. Bu son roundumuz olsun. Seçeceğim karakter. Ya aradan bakmaya çalışıyor çakal.
Ne lan? Ne anlamıyorum ki. Umarım beni ye seni yeneceğim bir karakterdir. Bakayım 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 hadi bakayım. Mike hadi bakayım yenerim. Ben de ben şuradan garanti iki iki alabilir miyim? Alabilirim. Hem de bayağı baba gibi alırım. Bu sen misin anlamadım. Alo?
Ya otomatik basmadan nefret ediyorum.
Efendim? Güneş yemek yiyecekmişiz. Lan?
Lan seni tam da şok etmiştim ya.
Duyduk duyduk. Geliyoruz şimdi.
Arkadaşlar bu son roundumuz olsun. Güneş gidiyor çünkü.
Dur dur.
Arkadaşlar.
Bitmedim daha, gitmedim. Neyse ben gazı öleyim.
Ha?
Hı.
Hop.
Ben gittim bile, dördüncüydüm ben.
Hop. Dur lan. Ananı.
Ya birini vuramadım.
Bence sen de lan. Bu ne? Ne aksesuarı?
Abi hiçbir şekilde vuramadım ki. Daryl ne? Ne saklanıyor oğlum sen? Of. Çöktü oyun. Oyun şu anda çökertme taktikleri bile yapmadık. İnternette çökme game. Son kişiyi bana söylesene. Aa, buldum buldum.
Ne bileyim ben. Nerede?
Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver.
Uy.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Ve ve kulübe kulübe girmeyi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Ve kulübe katılmayı unutmayın. Görüşürüz.